Medine'deki Müslümanlara savaş için güç e, hazırlamalarıyla alakalı altmışıncı ayet Enfal suresinde.
At, atlar hazırlayın.
Heh, ve e'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin ve min ribatıl hayli. Yani at e, şeyi hazırlayın. Cihad için besili atlar hazırlayın.
Mesela atlar.
Peki şimdi bunu ne demek istediğini sormayacak mı bir adam? Zaten Allahu Teala o ayetin, yani bu besili atlar ifadesinin öncesinde diyor ki ve e'iddu lehum, o düşmanlara karşı hazırlayın. Mestata'tum min kuvvetin, gücünüz yeten her kuvveti.
Hı hı.
Peki gücünüz yeten her kuvveti ifadesini görme. Ondan sonra besili atlara takıl. Kur'an'ın mesajı tarihseldir de. Bunun bugüne diyecek bir şeysi yok. Nasıl yok kardeşim? Gücün, gücün yettiği her bir kuvveti hazırla demesi bugün işte tanktır, uçaktır, savaş uçağıdır, tüfektir, denizaltıdır vesaire. Demek istediği Allah'ın böyle mesaj dünyası var.
Yani araca takılma, amaca bak yani buradaki.
Cennet. O amacı da zaten söylüyor. Yani orayı kapalı bırakmıyor. Mesela cenneti tarif ediyor. Tarif ediyor, bakıyorsun bakıyorsun diyorsun ki bu yani bu yeşilliğe e, hasret kalmış bir insana e, yönelik bir tanıtım diyorsun yani. Altlarından ırmaklar akan, işte şu ırmak, buradan ırmak, şu yeşillik, bu bahçe, şu meyve filan, böyle bir bahçe, yeşillikli bir yeri anlatıyor. Diyor ki adama bu işte, diyor ki bak Araplar böyle yeşile düşkün, şey hasret yani. Yeşile hasret, bahçeye hasret, onun için onu anlatıyor. Kardeşim yeşilin içerisinde doğsa bile bir adam,
Tabii ki.
onun gene özleyeceği şey başka bir yeşildir. Hiç kimse böyle kıraç bir yeri özlemez.
Evrensel estetik değerler hocam bunlar yani.
Değil mi? Bunun evrenselliğini anlamak için. Hatta diyorum ki han tamam sen oradan anlamadın. Ayette diyor ki cenneti anlattığı Zuhruf suresinde ve fiha ma teştehihil enfusu ve telezzül a'yunu. Yani canlar neyi isterse ve gözler neyi görmekten lezzet alırsa cennette onlara o, o vardır. İşte evrensel. Daha ne desin, liste mi verecek yani? Bunu bu, bundan daha evrensel bir ifade olmaz.